Merhabalar, hoş geldiniz. Ispanakları yanıma aldım. Bugün ıspanak, patatesli ıspanak yapacağım. Bahçeden kazdım geldim ıspanaklarımı. Sizler de yapar mısınız patatesli ıspanak? Şimdi ayaz, ben bunu ayaz olmadan önce kazdıydım iki üç gün önce. Ispanak ayaz olduğu zaman şekerli oluyor. Yani tadı kötü oluyor. Onun için önceden kazdıydım. Şimdi de hazırladığın zaman eline geliveriyor, iyi oluyor. Sen de gazma gazma niye gazıyorsun diyordun İlyas. Bak ay, gazmayın günü gece diyordun. Akşam ezanında gazdım. Eşim de diyor gazmayın günü gecenin leyli vaktinde diyor bana. Ben de gazdıydım. Bak ay şimdi iyi oldu, işime geldi. Akşam yemeği oldu. Ayazda çünkü alınmaz. He. Alma diyor. Ben de alam dedim. Yeriz dedim. Ispanaklar güzel olduydu. Ispanağı sevmeyen yoktur eminim. Herkes sever. Biz çok seviyoruz çünkü. Ispanağın yemeği geçen gün İbrahim diyor. Bükme yaptıydım e, sofrada. Şey diyor, anne diyor ıspanağın her şeyini seviyorum ben diyor. Bir de kavurdum geçenlerde işte onun içine de ebe gümeci kattıydım ya. Şimdi bizim buralarda daha ebe gümeci olmadı.
Ağaçlar bitmiyor vardı küçük.
Çok küçük o. Bizim buralar soğuk ya. Hem ıspanak faydalı bir şey. Onu çok seviyoruz ondan.
Yumurtayla da kavururuz. Öyle de güzel olur. Ispanaklarımı kıydım. Hazırladım, oraya koydum. Şimdi patateslerimi, dört tane patates, orta boy. Küçük de değil, büyük de değil. İşte normal orta boy. İnce ince şöyle kıyıyorum. Fazla kalın olmasın. Ona dikkat edin. Pişer ama fırında gerçi de.
Fırında mı yapacaksın sen?
He he, fırında yapacağım. Böyle deneyeceğim bugün de. İzleyicilerime de söyleyeceğim tadı nasıl, güzel olmuş mu olmamış mı diye. Böyle denediğimi, eğer tadı kötüyse kötü diyeceğim. <laughs> İyiyse iyi diyeceğim. Emin olun. Misafirim gelecek bugün. Şöyle patates tuzu seve. Baharatlarımı da yanıma aldım. Pul biber, acı biber, karabiber, tuz. Yağını da koyayım. Şöyle yağımı da göstereyim size. Ispanak da, ıspanak sevmez tuzu ama patates sever.
Şöyle birbirine değdi sanırım. Değmiştir. Şöyle gelişi güzel. Fazla üst üste gelmeyecek şekilde. Böyle bu da hazır. Ispanaklarımızı kavuran. Ellerimi de yıkayayım. He, kaba döveceğiz. Ellerim batık biliyor musun? Patateslerimi şöyle doğradım ya, fırına sürdüm şimdi. O orada biraz e, yumuşayana kadar pişsin. Ondan sonra yemeğimizi yapmaya geçer. Bir tane soğanımı doğradım. Buraya da taze fasulye pişireceğim. Ona da doğradım büyük baş bir soğan. Şöyle yağını katayım. Ispanağımı kavuracağım burada. Burada taze fasulyemi kavuracağım. Yazdan doğrayıp koyduydum dondurucuya. Bir izleyicim söylemiş peçeteyle sil Sevgi Hanım. O zaman tahtan batmaz diye. Sağ olsun, teşekkür ediyorum buradan. Taze fasulyelerimi ben yazdan böyle doğruyorum domates ve biberle. Zaten videolarımda da var. <laughs> Görürsünüz. Soğanlarım burada biraz kızarsın. Ben şöyle karıştırıveririm hemen. Kaşığımı da çıkarayım. Şöyle görünüyor mu da bir bakayım. İnşallah görünüyordur. Görünüyor ya. Şöyle yakın alsam. Heh. Ispanaklarımı da sıktım. Biraz kavrulsun. Etrafa sıçrıyor. Şöyle. Bu arada biz de şöyle bir yumurta, bir çay bardağı süt, bir tane yumurta ve bir çay bardağı süt. Bunu da çırpan. Ispanağımız için biraz altını kısayım.
Şöyle. Bu burada beklesin. Biz hemen ıspanağımızı yağımızın içine ilave edelim. Soğanım kavruldu. Bismillah diye. Ispanak çok gibi oluyor ama öyle değil. Ha, şimdi daha hiç kalmaz. Patateslerim de fırında biraz kızardı. Şöyle kapağını kapatayım. Tuzunu da katayım. O hemen tuzu gördüğü zaman erir. Şöyle. Hemen bir erisin. Burada taze fasulyenin malzemeleri oldu. Yağı kavruldu. Aspiratörü açtığın ses gelecek ama. Şöyle biraz e, salça. Salçayla da küçüğü alayım daha iyi görünsün size de. Biber ve domates salçası. Biber salçası olduğu için içinde o kırmızı oluyor benim e, salçalarım. Görünüyordur inşallah. Şöyle. Orada da taze fasulye pişireceğim. Biraz şöyle koyayım. Heh. Başınızı döndürüyorum. Kusura bakma.
Bir yandan da o orada erisin. Biraz ona baharat katalım. Patatesin baharatlı ya. Buna biraz karabiber katacağım. Biraz da kırmızı biber katacağım. Yeterli gelir o. Acı biber katsam mı ki? Çok acı olur mu ki? Şeye de kattım ya. Bir damla su katam. Şöyle hemen salçanın kokusunu alsın. Buzlu olarak şöyle domates, biber, e, taze fasulye içine koyuyorum. Buzu çözülmedi. Sabah çıkardım zaten. Şimdi erir o. Bahçemin fasulyeleri bunlar. Onun da tuzunu atam. Bahçeden topladıydım yazın. Aha şimdi elimize geliyor. Allah verdi çok şükür oldu. Şöyle biraz acı biber. Acılı severiz dediğim gibi. İbrahim yiyemez ama biz yeriz. İbrahim de yok. Acı biberimi de koydum. Baharat koymuyorum ben buna. Sadece acı biber ve tuz. Biraz böyle burada erisin bu kısık ateşte. Ben de o arada hemen ıspanağımı karıştırayım. Bakın hiç kalmadı. Eridi. Buna da sadece karabiber ve kırmızı biber kattım. Bazen şaşırabiliyorum, kusuruma bakma. Fırına gidecek bu. Hemen fırında da pişecek ya zaten. Soğanlarıyla beraber kavruldu. Ne kadar çoktu, ne kadar az kaldı. Ispanak öyle oluyor zaten. Şöyle yumuşadı, kızardı. Onları fırından çıkardım. Ispanaklarım da pişti. Şöyle üzerine soğanlı.
Biz bunu bulgurla da yaparız. Pirinçle de yaparız. Yumurtayla da yaparız. Ispanağın her türünü yaparız. Çok güzel olur. Tabii ki de suyunu zebil etmeyeceğim. Faydalı yer orası. Hakkınızı helal edin. Böyle bile o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Yumurtalı karışımımı da iyice karıştırdım. Sarılarını sütle birbirine yedirdim iyice. Şöyle Bismillah diye. Bu da hazır. Şimdi peynirimizi üstüne ekleyelim. Peyniri nereye koydum ona bakıyorum kamera arkasından. <laughs> Rendeledim kaşar peynirini. Biraz da kendi peynirimden koydum içine. Akşam yemeğini aradan çıkardık. Akşama ne pişirsem diye düşünüyorsanız size de bir şey olsun, öneri olsun. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi bu fırına gitmeye hazır. Görünüyordur umarım. Şöyle. Hadi fırına. Bu fırına gitmeye hazır. Şöyle bismillah diye fırına gönderen. Zaten pişik ya. Hemen pişer. Yemeğimi de buraya aldım. Ee, sobanın üstünde pişsin diye. O da orada pişsin. Yazdan hazırladım.
Şöyle şuradan açalım. Belinden balgam etmiş sanki. Anacığım bak bir. Bak bir ne etmiş.
Hmm.
Tüh.
Vurmuş Ayaz.
Şunları kökünle koparıvereyim bari. Vurmuş. Ama oralar vurmamış.
Koparma.
Bunları koparıvereyim bari, kötü olmuş.
Sık gelen yerleri.
Tüh. He. Sık gelen yerlerini mahvetmiş. Evet, çok ayaz oldu. Şöyle köklerini koparayım da. Tavuklara veririz. Güneşe aldanmayın sevgili takipçilerim. Çünkü çok aşırı ayaz var. Güneş var da sıcak dersiniz belki, değil. O kadar sıcak şey ki, soğuk ki. Şimdi buz tutmuş enerjileri falan, milletin suyu da akmıyor. Güneş şimdi oluyor, ha biraz sonra ayaz çöküyor. Dereotu, dereotunu bile almış.
Soğanları bile soğuk olmuş senin.
Soğanları da vurmuş he. Nasıl vurmuş? Çok koparmayacaksın zaten, ayazlı ya. Şunları da tavuklara veririz, şuraya atayım. Nasıl olsa yiyor tavuklar. Yaprakları kötü olmuş. Şöyle maydanoz da katayım içine. Ya bunları alayım. Tüm maydanozdan kopardıydım. Dokanmamış dedim size ya. Börek yaptım dün. Tabii benim videolar aynı gün atılmadığı için siz aradan çok zaman geçti zannediyorsunuz. Heh. Onu katılmayacaksın içine. Tamam, yeterli bu bize akşama salataya. Dereotu da aldım. Biraz eşi kulak alayım mı?
Eşi kulaklarından.
He, he. İçinde güzel oluyor biliyor musun?
Hı hı. Çok güzel oluyor.
Yıkayayım ben onu. Yeşil soğan da alamayacağız. Dur, şurada var. Kökünü alayım.
Şurada ileride de var.
Nerede?
Daha orada var.
He, onu ayaz dokanmıştır. Bu laylumun altında ya. Salataya kaçacaksın öyle. Ben bunu zaten hep çirttiydim. Heh, yeter o benim. Salatamı yaptım. Geçen gün yaptığım turşum da salatama çok yakışıyor gerçekten. Yapıp deneyebilirsiniz. Hem hazır oluyor her şeye. Evde mor lahananız varsa kırmızı lahananız yapabilirsiniz. Salatamın yağını koymadım. Şöyle yağını da koyayım. Yemeklerim hazır, ısıttım onları da.
Ispanağımı da fırına koydum ısınsın diye gözünem yanıyor. Biraz da nar ekşisi koydum ben salatama. Şöyle getireyim. Fasulyem de pişti dumanın üstünde. Şöyle biraz suyundan da katan, biz yemeği sulu severiz. Çorbam var. Çorbamdan da çekeyim. Nohutlu, bulgurlu, mercimekli tarhana çorbası. Zaten patates her evde bulunan bir şey. Ispanak da alınır.
Sıcak. Bakın şöyle yapın sizler de. Eminim memnun kalırsınız. Ben memnun kaldım çünkü. Güzel olmuş gerçekten. Gerçekten çok güzel olmuş. Deneyin. Ee, ıspanaklı. Tepsimde de biraz bekliyor orada. Yemeklerim hazır. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarım için Sevgi Dünyası'nda kalın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.